Ne şaştın?
Yemin etmiştin. Tutmuşsun. Hani demiştin ya, Koçari'nin zirvesine fırtınaların konaktan daha güzel bir konak dikeceğim demiştin. Yeminini tutmuşsun.
Yok, tutmadım. Öyle değildi çünkü o yemin.
Tamam ha geç. Söylediğime pişman etme.
Sen fırtınaların konağında 3 kuruşa cam siliyordun.
Koçari tamam.
Ben de sana dedim ki bir gün ha bu Koçari'nin zirvesine fırtınalardan daha güzel bir konak yapıp seni de gelin olarak oraya götürmezsem bana da Adil Koçari demesinler demiştim. Böyleydi yani o yemin. Tutmadım. Buyur geç. Geç.
İlk girdiğim her eve sağ ayak besmeleyle girerim. Üstüne alınma.
Olur. Alınmam.
Selamünaleyküm ahali.
Ve aleyküm selam. Onlar Fadime'yi kaçırdı diye sen de Esme Çavuş'u mu kaçırdın dayı oğlu?
O kadar kolaydı beni kaçırmak.
Haklı. Ben onu değil, o beni kaçırdı.
Ha. Niye o zaman seni senin evine kaçırdı?
Vasur.
<laughs>
Fadime'den özür dilemeye geldim. Gezip.
Vay be. Bir zamanlar yenge diyorduk. Şimdi kızımızı kaçırdığın için af dilemeye geldin ha.
Çekil Gezip.
Kadere de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı.
Abim. İyi misin?
Bomba gibiyim. Dikkat et sağ patlamayı.
Patla kız. Kaçan namerttir.
Ne işi var bunun burada?
Sana diyecekleri varmış. Kov dediğin an kovarım ama.
İyi misin diye gözümle görmek istedim.
İyiyim. Gördüğün gibi.
Bir de özür dilemek istedim. İso'nun seni kaçırması çok yanlıştı.
Furtuna muhtarı olarak mı özür diliyorsun? Furtuna gelini olarak mı Esme abla?
Hangisine sayarsan başına gelenler gelmemeliydi. Hakkını helal et.
Başıma gelen. Başıma gelen.
Başıma gelenler senden sebep geldi. Esme Furtuna. Sen abimi bırakıp babamın katiliyle evlendiğin diye bu düşmanlığı sen başlattın.
Güya dedi bir şey. Bu düşmanlık ezeli ebedi var. Furtuna kız 1000 yıl önce Koçari uşağı sevdalandığından beri var bu yangın.
Sen de o yangını bir harlattın ama Esme. Kabul et.
Ben sana hakkımı ne gün helal ederim biliyor musun? Abim sana hakkını helal ettiği gün.
O gün kıyamete kadar gelmez. Gelir mi?
Gelmez. Senin?
Benim de gelmez.
Konu kıyamete kadar kapandı o zaman.
Evet. Birbirimize haram ettiğimiz hayatlardan helallik yoklayıp alamadığımıza göre ben seni eve bırakayım.
Gel etma sevduceğim sevdalık çok zor iştir. Gel etma sevduceğim sevdalık çok zor iştir.
Aleme her gün bahar aşığa, yazlar kıştır aleme her gün bahar aşığa, yazlar kıştır. Senin yüreğin kanar benim içimde yaramay, güneşe kavuşur bize kavuşmak haram. Senin yüreğin kanar benim içimde yaramay, güneşe kavuşur bize kavuşmak haram.
Geldik mi?
Geldik. Evine, Furtuna konağına.
Altın değilim, altın 24 ayar mıyım? Altın değilim, altın 24 ayar mıyım? Ufaksın benim gülüm, ben sana kıyar mıyım? Ufaksın benim gülüm, ben sana kıyar mıyım? Elbet unutmam seni, sen de unutma beni. Elbet unutmam seni, sen de unutma beni. Olayım bir hemayli koynuna, sakla beni olayım bir hemayli koynuna, sakla beni. Senin yüreğin kanar benim içimde yaramay, güneşe kavuşur bize kavuşmak haram. Senin yüreğin kanar benim içimde yaramay, güneşe kavuşur bize kavuşmak haram.
Ha aman. Ya anam Koçar'ın pikabına binip gittiğini görmüş. Bak evde deliriyor de git onu al. Abam sen... Abam.
Aa böyle. Tavanlara kadar hepsi yanmış. Gördün mü?
Zarar kaç para tahmini?
40 dönüm çaylık yandı. 5 sene ürün vermez. İşte depoda. Rusya'ya gidecek çayların hepsi de yandı. Ne kaç para müdür?
50 milyonun üstünde Şerif Bey.
Geç. Geç. O anan misilleme olmayacak diye bas bas bağırdı. Uyudu da ancak açtım geldim buraya.
Misilleme olacak yenge. Misli misli hem de.
Şerif, uşağım, ananın gözü üstümde. Oruçta susup oturacaksın deyi. Bir fışkı edemem.
Sen etmeyeceksin. Ben edeceğim.